Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta on bin T L değerinde kendi kafamdan uydurduğum, on bin T L olmayabilir ama ben araştırmaya üşendim. Kendi kafamdan on bin T L değer biçtiğim hesabımı sizlere tanıtacağım. Şimdi bunu niye yapıyorum arkadaşlar? Beni ilk defa izleyenler olabiliyor. Oyundaki kostümlerin hepsini satın aldığım üç tane videom var. Oyundaki pinleri aldığım iki tane videom var ve yani her seferinde aynı saçma yorumlar geliyor. Hem onları böyle saf dışı bırakmak için diyeyim, hem de hesabımı bilmeyenler için gerçekten tam anlamıyla görebilmeleri için bu videoyu yapıyorum. Yani bu zaten normal gerçek Supercell oyunu, yani server merver değil, başlangıç olarak onu göstereyim. Ee, şöyle kulüplere geldiğiniz zaman slorien kulübü onuncu ve onuncu kulübe girdiğiniz zaman ben şu anda on sekizinci sırayım. Tıkladığınız zaman beni görebilirsiniz. E, profilime şu an ben bakamıyorum tabi, doğru. Şimdi bugün sizlere oyundaki bütün kostümlerim ve bütün karakterlerimi göstereceğim. Zaten biliyorsunuz benim oyundaki bütün yıldız güçleri, aksesuarları hepsi var. E, karakterlerin hepsi var diyemeyeceğim çünkü eşi açmadım arkadaşlar. Eşi yan hesapta açmıştık. Onu biliyorsunuz, bu hesapta da açamadım. Yani ikisini birden açsam e, batar giderdim zaten, bütün kostümleri ve pinleri de aldığım için beni mahvederdi. Bugün sizlere yani bu kostümlerin hepsini aldığımın kanıtı olarak hepsini göstereceğim arkadaşlar. E, Bandita Shelly, evet Shelly'nin ilk kostümü. Yıldız Shelly, bu oyunu en eski oynayanlara özel gelen Shelly kostümü. Bu arada çok farklı bir içerik olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum yapan var mı? Varsa zaten siz yazıyorsunuz genelde. Yani bir like'ınızı da alırım like atmadıysanız. P S G Shelly, saf gümüş Shelly, altın kostümler maalesef bende yok. E, ve bu gelen futbol kostümlerinin üçü de yine görmüş olduğunuz gibi hesapta var ve Prenses Shelly yeni Brawl Pass kostümü, o da var arkadaşlar. Nita kostümlerine geldiğiniz zaman, bu arada ben en iyilerini de seçeyim ya, tamam. Burada bu kalabilir, tamam, güzel. Nita kostümüne geldiğim zaman Panda Nita kostümümüz var. Kırmızı burunlu Nita'mız var. Shiba Nita'mız var. Koala Nita var. Saf gümüş Nita var. Altın yine bunda da yok. Ve Balina bekçisi Nita. Bunu da seçebiliriz abi. Kendi kostümleri de seçmiş olayım. Bu arada Colt. Hocam nesin sen ya? dokuz tane kostüm var. dokuz da değil bu arada, bak şimdi göreceksiniz. Rock Yıldızı Colt'umuz var. Ajan Colt var. Haydut Colt var. Korsan Colt var. Mücadeleci Colt. Silahşör Colt. Ve dört tane de burada var abi. Evet, River Plate, Cerro Porteño Colt, Atletico Nacional Colt ve Kulüp Amerika Colt'umuz var. Saf gümüş Colt'umuz var ve yakışıklı Colt'umuz var. Ben bu sıralar yakışıklı Colt'lu oynamayı tercih ederim. Yeni kostüm, güzel kostüm. Hocam Bull'a geldik. Viking Bull'umuz var. Sporcu Bull'umuz var. Defans oyuncusu Bull'umuz var. Barbar Kral Bull'umuz var. Saf gümüş Bull'umuz var ve Uzay Boğası Bull. Bunu tercih ediyorum ben. Jesse'mizde Teneke Jesse var.
E, Şövalye, Yazlıkçı, Kara Şövalye ve Kırmızı Ejderha ve Saf Gümüş var. Ben burada Teneke'yi tercih ediyorum. Ve Brock. Brock sahilde var. Teyipli Brock var. Aslan Dansçı Brock, Alevli Brock, Super Ranger ve Retro. Ben bayağıdır e, Aslan Dansçı oynuyorum. Bunu Alevli Brock'a getireceğim ya. Şöyle Dynamike'ımıza geçelim. Yine bir sürü kostümü olan Noel Baba Mike var. Aşçı Mike var. Robo Mike var. Koç Mike var. Bellboy Mike var. P S G Mike var ve burada yine üç tane yine futbol kulüpleriyle alakalı olan Mike var. Bunun da kostümünü değiştirmeyeceğim. Ve gel gelelim boğumuza. Altın Mecha boğumuz var. Beyaz var. Turuncu olan Mecha Bo da var düz direkt. Horus Bo var. Zebani var ve Akıncı var. Ben burada e, bayağıdır Zebani ve altın falan oynuyorum. Bunu Horus Bo'ya çekeceğim. Yani biraz Horus Bo oynarım artık. Tikimiz Yengeç Kral Tik, Kardan Adam Tik ve Saf Gümüş Tik. Burada Kardan Adam kalabilir ya. Kardan Adam güzeldir hocam. sekiz bitimiz. sekiz bitte de yine üç tane var. Klasik sekiz bit var. Virüs sekiz bit var ve Bar Demirbaşı. Bayağıdır e, virüs oynadığım için bunu da Bar Demirbaşı'nı aldım. Emzimize geldik. Süper Hayran Emz kostümü. Öğrenci Emz kostümü ve Saf Gümüş Emz. Burada zaten bu güzel olduğu için bunu da ellemeyeceğim. Evet, Stu'da Süperstar Stu ve Korkunç Stu kostümüm var. Buradan da Korkunç Stu'yu almak istiyorum. Primocuğumuza gelelim. El Rudo Primo, El Rey Primo, El Brown var. Burada da yine futbol kostümleri vardı. El Atomico var. Ve evet, üç tane futbol kostümümüz yine hepsi bende var. Evet, o, o videolar boşuna çekilmedi arkadaşlar. Her şey var yani maşallah. Hesap on numara kostüm bakımından. Altın Barley'imiz var. Barley'de büyücü Barley, turtacı Barley, akçaağaç Barley, kırmızı büyücü Barley ve saf gümüş Barley. Poco'muza gelelim. Serenatçı Poco, Korsan Poco. on numara kostümleri var bu onun. Poco'da bütün kostümler güzel. Yani şu eskiden çok güzeldi. Şu an güzel gelmiyor. Ama eskinin en iyi Poco'suydu. Korsan da çok güzeldi. Buradan artık pis Poco'yu seçmenin vakti gelmiş geçmiş bile. Evet, Rozacığımız Cadılar Bayramı Roza ve Coco Roza. Coco Roza'yı seçelim. Yolumuza devam edelim. Evet, Rico'muza bakalım bir de. Altın Rico, Mısırcı Rico, Rico Cat, Muhafız Rico ve Saf Gümüş Rico. Ben muhafızı tutacağım. Sizin bu arada en sevdiğiniz Rico kostümü hangisi? Yorumlara yazabilirsiniz. Tıknaz Daryl var. Maskot Daryl'ımız var. Saf Gümüş var. E, Brawl Pass kostüm var ve Mega Kutu Daryl var. Oğlum Daryl'a bu ara bu kadar kostüm ne ara geldi ya? Bir anda kostüm gelmiş abi Daryl'a. Penny'mize bakalım. Elf Penny var. Tavşan Penny var. Siyah tavşan Penny var ve kaçakçı Penny var. Kaçakçı iyidir ya. Kaçakçı kalsın abi. Kaçakçıyı şöyle seçtim. Ve Carl'ıma geçtim. Carl'da da bayağı kostüm var. Evet, Sörfçü Carl var. Karanlık taraf Carl. Kaptan Carl. Eskinin en güzeli ama artık baydı be hocam. Vallahi baydı. Leonard Carl. Domuz binicisi Carl. Yarışçı Carl. Ben burada Sörfçü'de kalacağım. Sörfçü güzeldir hocam. Ve Jackie'nin güzel kostümlerinden bir tanesi. Jet Ski Jackie var. Ultra sondajcı Jackie var ve inşaatçı Jackie var. Burada ben yine Jet Ski'de kalmayı tercih ediyorum arkadaşlar.
Yeni, daha yeni bir kostüm olduğu için. Evet, Piper'da Choco Piper'ımız, Saf Gümüş Piper, Aşk Meleği, İskeletor ve Pembe. Bu arada ben ee, Choco kullanıyordum ama şu an bunun efekti değiştiği için bu arada buna geçeyim ya. Piper oynadığım zaman bu kostümle oynamış olayım. Evet, Pam'de de Pam tatilde ve Kötü Kraliçe Pam üç yüz taşlık yeni kostüm. Tabii ki bunu çatırt diye seçiyorum. Frank'imize bakalım. Frank de D J Frank'te kalacak tabii ki. Mağara adamı Frank. Bunun da yine efekti geldi biliyorsunuz. Saf Gümüş Frank ve Yılbaşı Partisi Frank kostümü hepsi yine var. Zalim Bibimiz var. Bekçi Bibimiz var. Zombi Bibimiz var. Kahraman Bibimiz var. Kahramanı seçelim ya. Kahraman hoştur, güzeldir. Bu kalsın. Evet, B G'mizde Uğur Böceği B, Mega Böcek B, Neko B, Altın Neko B ve Baş Düşman B var. Bu benim hoşuma gidiyor. Bu da aslında güzel ama biraz bununla takılayım ben ya. Bunu seçtim. Evet. Naniciğimize geçelim. Sally Nani ve Retro Nani. Sally kalabilir zaten burada. Bakmaya gerek yok. Edgar'da zaten hızlı silahşör Edgar var sadece. Bunu da geçebiliriz. Griff'te kostüm yok. E, Mortis. Mortis'te Rockabilly Mortis var. Gece Cadısı Mortis var. Serseri Mortis var. Klasiktir. Saf Gümüş Mortis ve Mortis sahilde. Ben bununla neredeyse hiç oynamadım ya. Biraz bunu seçeyim ben. Aynen. Bu birazcık kalsın. Tara'mıza gelelim. Talih düşmanı Tara. Güzel bir kostüm. Saf Gümüş Tara. Sokak Ninjası Tara. Mavi Tara. Bunlar da yine on numero numero. Evet. Cin'imize geldik. Saf Gümüş Cin. Kötü Cin. Korsan Cin. E burada da kötü cin. Tabii ki kalsın. Bu güzel bir kostüm. Evet. Max'imize geldik. Turbo Max var. Sokak kıyafetli Mox. Max. Mox mu? Connie Max var ve Hermes Max var. Hermes Max'i zaten tercih ediyoruz efendim. Evet. Max'imizi de böylelikle seçtik. mister P'mize geldiğim zaman Ajan P ve Saf Gümüş e, mister P var. Ben burada Ajan P'yi tercih ederim ya. Gümüşe gerek yok. Kalsın. Evet. Sprout'umuz Tropic Sprout ve Astronot Sprout var. Yani astronot kalsın ama yeni kostüm geldiği zaman büyük ihtimalle ona geçerim. Byron'da yeni kostümümüz Büyücü Byron. Tatlış güzel bir yine güç ligi kostümü. Squeak de zaten yok. Spike'ımıza gelelim. Gümüş Spike'ımız var. Karanlık Lord Spike'ımız var. Maskeli Spike'ımız var. Robo Spike var. Sakura Spike var. Yani kalabilir. Evet, Crow'umuza geldik. Crow'umuzda yine üç tane Mecha Crow kostümü. Altın, karanlık ve direkt düz Mecha Crow var. Gümüş kostümümüz var. Beyaz Crow'umuz var. Ve Anka Crow da böylelikle var. Leon'umuza geldik. Leon'da da yine bayağı varmış. Bu kadar var mıydı ya Leon'da? Köpek balığı Leon var arkadaşlar. Kurt adam Leon var. Selin'le Neon diyecektim lan. Leon var. Saf gümüş Leon var ve son olarak da Dinozor Leon var. Buradan da dinozor seçeyim ben ya.
Bayağıdır çünkü yani kurt adamla takılıyoruz abi. Evet. Sandicik'te de Fener Sandy var, Şekerci Sandy var ve Uykucu Sandy. Ben burada direkt zaten düşünmeye gerek yok. Fener Sandy iyidir. Amber'ımızda Amber De La Vega kostümü yine güzel kostümlerden bir tanesi. Bu arada bende gümüş kostümlerin neredeyse hepsi var. Bu son güncellemede beş tane geldi biliyorsunuz. O beşi yok şu an sadece. Zaten birisi Sandy, birisi Gale'dı. Diğer üçünü hatırlamıyorum. Evet, Gale'ımda Fındık Kıran Gale ve Tüccar Gale var. Burada Fındık Kıran iyidir. Bunu değiştirmeyeceğim. Evet, Surge'ümüzde el yapımı Surge ve Mecha Şövalye Surge. Ben de bayağıdır el yapımı Surge seçili olduğu için şuradan bunu Mecha'ya çevireceğim ben ya. Mecha ile oynayalım. Evet, Colette. Sanırım diğeri de Colette'ti. Colette olabilir. Evet, Colette'imizde pilot Colette var ve kötü Colette var arkadaşlar. Lou'ya gelelim. Lou'muzda Kral Lou var. Şık Lou var ve Burger Lou var. Lou'nun kostümleri bu arada bayağı iyi arkadaşlar. Gerçekten bak üç tane kostüm var. üçü de acayip iyi. Hoşuma gidiyor benim. Ama Burger Lou'yu aldığımdan beri oynamıyorum. Bu yüzden bunu da yine ben bir değiştireyim. Sarar. Rafımıza gelelim. Ha, raftı raftı. Gümüş ve altın gelen raftı sanırım. Uyduruyor da olabilirim, emin değilim. Maraşel rafım var ve Samuray rafım var arkadaşlar. Maraşel kalsın. Belde altın el bel var. Bazımızda da doğuştan kötü baz kostümümüz var. Yani altın kostümler hariç her şey var arkadaşlar. beş tane yeni gelen gümüş çok. Normalde bu videoda pinleri de gösterecektim. Tüm karakterlerdeki pinleri girip tek tek gösterecektim ama e, video baya bir uzadı arkadaşlar. Pin bölümü de gelsin mi? Yorumlara yazın. Ben hesabı tahminiyle gösterememiş oldum. Çünkü video çok uzadı. Pin bölümü için bu yüzden like atmayı ve yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Gelsin mi gelmesin mi? Ona göre çekeyim veya çekmeyeyim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.